Cennette yaşıyormuşuz, kıymetini bilememişiz.
O deprem günü bir türlü hayat vardı. Aç, susuz şeydik.
Ağladım, sızladım. İşte o günler kimseler.
Merdiven dairemiz ters döndü, koptu.
İşte şükür dememiz gerek. Şükürü derin.
Yani hayallerimiz vardı. Şunu şöyle yaparık, bunu böyle yaparık. Ama hep boş. Bu yalan dünyaya hep boştu.
Filiz Kurt ismim. Üç çocuk annesiyim. Nurdağı'nda yirmi yıllık esnafım. Depremi en ağır bir şekilde yaşadık. Ailemizde yakınlarımızı kaybettik. Yaralılarımız var. Ben kendi çocuklarım kurtuldu. Çok şükür, hamdolsun Allah'a. İyiyim ben ama ailemizde kayıp var. Üzgünüz ondan. Allah'tan geldi, ne diyelim. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Yetiştiler. En kısa zamanda geldiler.
Bizim büyüklerimiz Konya'dan gelmiş, buraya yerleşmiş. Önceden. Evet, dört oğlum var, bir kızım var. Evet, eşim yok. Eşim öldü önce. Ne bileyim deprem olurken ben uyanırdım kuzum. Yer sallandı böyle. Yer sallandı. Oğlanlar uyurmuş. Ben bağırdım, Duran diye bağırdım. O zaman edekli o uyandı. İşte beş yaşında bir oğul öldü Duran'ın. Oranın içinde. Avradını çıkardılar. İşte kızları ıranzayla aşağı bir yere düşmüş. Bir cennette otururmuşuz ya bilmemişiz. Ha. Ta daireye göçelim. Bizim evimiz müstakil eviydi. De dört katıdı yine. Ondan kerim ne bileyim kuzum. O deprem günü bir türlü hayat vardı. Aç, susuz şeydik.
Islakta kaldık. Ateş yaktık, dışarılarda durduk. Ama şimdi tabii iyi hale geçtik.
Eşim buralı, Nurdağlı. Ben Pazarcıklıyım. Ama o an deprem olduğun saat dörttü. Ama bir deprem oluyor ki, ama ne diyeyim. Hayatta yani görmediğimiz bir şey gördük yani. Unuttuk, kendimizi unuttuk. O merdivenlerimiz hep kırıldı. Merdivenlerde kayarak indik. O an bizim merdiven şeyimiz, merdiven dairemizdeki elektrikler şarjlıydı. Elektrikler gidince o yandı. Biz onun yardımıyla ama duvarlar birbirine çarpıyor. Nasıl indik, nasıl gittik, nasıl aşağı indik bilmiyoruz. Aşağı indik ki komşularımızın bütün evleri kepmiş. Ama insan şöyle seyrediyor ya. Seyrediyor. Adamda acıma hissi olmaz mı? Bu kadar ki kendimizi unuttuk. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Dondu.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Komşular falan hep indik. Duvarlar yıkıldı. Komşuların kapıları hep kilitlendi. Bir sefer kendimizi bıraktık. Komşuların kapılarına dayandık. Nasıl edik, nasıl edik? O zaman ben birini diyeyim. Daha içeride çıkmadan mutfağa gittim. Mutfakta ne kadar kap kaşık varsa sallanıyor, düşüyorlar. Ben dedim ki masanın altına gireyim dedim. Masanın altına girdim. Orada su sevili vardı. O devrilmiş. Bir sefer de üstüm başım hep su. O an indik aşağı, bir yağmur yağıyor. Bir fırtına. Arabanın, arabanın anahtarı yukarıda kaldık. Ne yapacağız? Bizim karşı öğretmen vardı. Öğretmenin arabasına girdik hepimiz. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Elimiz kolumuz bağlı. Yapamıyor ama.
Her şeyimiz vardı. Televizyonda depremi görüyorduk. Ama yaşamak daha da bir ağırmış. Onlara da çok üzülüyorduk, bakıyorduk, izliyorduk. Yaşamak daha bir ağırmış. Kendi apartmanımızda kayıplarımız var. Çok yakın komşumuzu kaybettik. Abimizi kaybettik. Çocuklar öksüz kaldı. Biz zor çıktık, kurtulduk.
Hamdolsun Allah'a. Yani cennette yaşıyormuşuz. Evimiz, her şeyimiz vardı. Biz böyle değildik. Ben herkese yardım etmeye çalışırken yardım alıyorum. Bu çok ağır bir şey. Ama yine de devletimiz, milletimiz yanımızda yani. Bu da çok güzel bir şey. Bunu bilmek de güzel bir şey.
İşte şükür dememiz gerek. Şükürü derin. Şükürü hiç ağzımdan atmam da şükür derim. O şeyde dişim kaldı, telefon kaldı. Biz hiç, hiç ev kaldı oğlum ev. Evden bir inne alamamın kaldı. Tabii deprem günüyle bugünümüz bir mi kuzum?
Ama ondan sonra
Böyle evimizde duvar kat çekili olduğundan bu sırtımız yine yoğdu. Öyle çıktık. He, işte kuzum hayırlısı, Allah dinden imandan ayırmasın.
Ne yapak ne yapak nereye gidek? Kendi köyüme gittim. Kendi köyümüze gittik. Eşime dedim ki ya dedim benim ablamın evi çok çürük dedim. Ablamda bir şey var mı dedim. Yok dedi. Bir şey yok dedi. Ben onun haberini aldım dedi. Meğersem ablam binanın evin altında kalmış eşiğine. Ben neyse köye gittim. O Evri köyü var. Daha ben köyün yaklaşmadan yeğenim karşımda geldi arabayla. Başka bir arabayla gidiyor. Dedim ne oldu? Eniştemle ablama yeğenlerime bir şey mi oldu? He Allah rahmet eylesin dedi. Ne, ne yapabilirim? Ağladım, sızladım. İşte o günler kimseler. Komşularımızı kaybettik, arkadaşlarımızı kaybettik, varlığımızı kaybettik. Dört tane ev, dairemi kaybettim. Ne yapabilirim? Şu an elimiz kolumuz bağlı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Rabbim sabır versin. Kalanlara da sabır versin. Mekanları cennet olsun, ne yapayım?
Yani Allah'tan geldi. Bu da bizim sınavımızmış demek ki. Bilmiyorum ne yapacağımızı ben. O anı, deprem gecesinin bazı şeyleri silik. Mesela indiğimiz anı hiç hatırlayamıyorum. Komşunun oğlu beni elimden tutmuş çekmiş. Onları hiç hatırlayamıyorum. Bana yeni yeni söylediler. O anı şokuyunu hatırlayamıyorum yani. Bazı şeyleri. Merdiven dairemiz ters döndü, koptu.
Ne yapacağız? Gene de devletimize Allah razı olsun. Birlik beraber oldular. Hele de Fatma Şahin hiç fırsat vermiyor yani. Günlük geldiği gün de oluyor. Kendine Allah razı olsun. Yani bir eksik bir şey yapmadı. Her şey yapıyor. Çoklar rahatsız, hasta, öğlen yemeğe geliyor. Kahvaltılarını veriyorlar. Daha ne versin? Ancak bu kadar olur. Zengin de aynı oldu şu an. Fakir de aynı oldu.
Zengin de yemek sırasına giriyor, fakir de giriyor.
Aynı. Çok güzel hayatlarımız vardı. Çok güzel hayal, yani hayallerimiz vardı. Şunu şöyle yaparık, bunu böyle yaparık. Ama hep boş. Bu yalan dünyaya hep boştur.
Her şeyimiz vardı ablacığım bizim.
Herkes, evet, herkes kendi işiyle uğraşıyordu kızım.
Dört dörtlüktü. Benim iki tane dairem vardı. Evimiz kocamandı. Her şeyimiz vardı yani. Güzeldi her şeyimiz, imkanlarımız vardı. Nurdağ güzeldi, güzel gelişiyordu yani. Ben böyle herkesi tanırım esnaf olduğum için. Çok kaybımız var. Çok üzüldük. Benim yanımda mesela çalıştı, işi öğrendi. Sonra dükkan açtı. Ondan sonra onu kaybettik mesela. Allah rahmet etsin.
Ablamı, eniştemi, eşim hem abisinin hanımı hem üç tane yeğeni gitti eşimin. Yani kapı komşularımız çok gitti. Benim yan apartmanda yirmi sekiz kişi çıktı. Bizim yan apartmanımız. Yan komşumuz müstakil evi vardı. Beş tane orada gitti. Reşit Hoca derdik, cami imamı.
Bizim akraba.
Onda üç kişi gitti. Çok, Nurdan'da çok.
Biz o an bir köprüyle ağlayamadık bile.
Nurdan'da ölü sayısı çok oldu.
Biz ağlayamadık oğlum. İyileşmeye çalışıyoruz ablacığım. Kendimizi toplamaya çalışıyoruz. Ne bileyim, çadırdaydık, konteynere geçtik. Biraz daha iyi olduk. Yatacak yerimiz var. Yemekler, her şeyler var.
Veri, her şeyi veriyorlar.
Yemek her yerde pişiyor yani. He, suyumuz, ihtiyaçlarımız hep şekilde karşılandı. Erzaklar da var. Kapkacak her şeyimizi verdiler. Allah razı olsun büyük şehrimizden. Bu da bizim sınavımızmış. Hamdolsun Allah'a. İnşallah yine çalışacağız, yine kazanacağız. Yine yapacağız. Rabbim ömür verirse. Fatma Şahin bizim için çok kıymetli. Bize her zaman yardımcı olur zaten. İnsanları unutmaz daha doğrusu.